Arkadaşlar, Denizli'ye geldiğinizde kamp alanı nerede kalabilirsiniz? Nasıl bir kamp yaparsınız? Suyu nereden alırsınız? Şimdi onların hepsini göstereceğim size. Biz arabamızı pistin hemen yanına koyduk. Kayaklarla piste inip çıkması kolay olsun. Geldiğimizde yemeğimizi rahat yiyebilelim diye. Ama bunun avantaj ve devaza-, dezavantajları var. Onları göstereceğim. Şimdi alanı da biraz gezdirmek istiyorum. Bakın. Buraya yeni bir belediye tesis yapmış. İçinde restoran, mescit, tuvalet, her şey mevcut. Telesiyejlere biniş noktası. İkisi de hemen bu kısımda. Bizim kayakları buraya gelip hemen burada oturup kayakları çıkarıyoruz. Hemen arabaya geçebiliyoruz. Bunun dezavantajı burası kar. Ee, buz biraz da meyilli arkaya doğru. Ve bundan dolayı bakın bizim aracımızın altında her yerde izolasyon olmasına rağmen bu alttaki gider boruları, yani, e, lavabodan gelen ve depoya giren boru, onların hepsi dondu. Lavabodan depoya giriş sağlayamıyoruz. Deponun içindeki su dondu mu bilmiyorum. Onun dışında iki gündür buradayız. Soğuk suyumuz, e, macar, e, pompamızın olduğu yer, yani su pompasını basan yer dondu. Oradan dolayı su basmıyor. Buraya gelirseniz şöyle bir şey var. Şimdi buralara fark ettiğiniz zaman bakın karavancılar var. Yukarıda bir beş altı karavan var. Hemen bu sırada beş altı karavan var. Hafta sonu biraz daha kalabalıktı.
Ee, buralar kar oluyor. Lastikleriniz iyi ise biraz da meyil var buralarda. Buralara gelebilirsiniz. Ee, dün bir arkadaş geldi, bakın ileride. Otobüslerin arasında turuncu bir karavan var. O buraya çıkmadı. Orası daha az rüzgar alıyor ve direkt yola teması olduğu için buza veya kara maruz kalmadan oradan direkt geri dönüş yoluna çıkabilecek. Onun dışında burada elektrik alabileceğiniz herhangi bir yer yok. Gece eksi on bir, eksi on üç o arada, gündüz de en sıcak olduğu şu an için söylüyorum eksi üç. Yani en sıcağımız eksi üç oldu. Antifriziniz yoksa arabada hiç gelmeyin. Arabanın suyunu ben iki gündür kontrol ediyorum. Onda herhangi bir donukluk yok. Şimdi elektrik alabileceğiniz dediğim gibi hiçbir yer yok. Şu binanın hemen arkasında çöp kutuları var. O binanın içerisinde de kafeterya, kayak kiralama odası. Hemen oralara da bakalım. Kayak odası var burada. Fiyatlara bakalım.
Önce önünü kaydır, sonra arkasını koy. Tamam, şeylerini al, unutma. Eldiveni tak. Beş yüz kırk beş. Eldiveni tak, unutma.
Tuvaletler bu kısımda iki T L ve oldukça temiz. Asansörle üst kata çıkabilirsiniz buradan. Biz merdivenle asansör beklemeden. Şimdi arkadaşlar alt kata iniyorum. Tesise girdikten sonra eksi bire iniyorum merdivenden. Eksi birde mescit var. Mescidin içerisinde çeşmenin biri soğuk biri sıcak akıyor. Oradan sıcak dediğim ılık seviyede su alabilirsiniz. Yanınızda beşlik bidon olsun bir iki tane. Buradan suyunuzu alırsınız, ılık kullanırsınız. Zaten çok fazla su ihtiyacınız olmayacak. İçme suyunuzu gelirken getirirsiniz. Birinci katta kafeterya var.
Herhangi bir fiyat listesi yoktu. Aslında buranın işletmesi belediyede. Bu arada sizi de gezdiriyorum tesise. Gelmeden bilginiz olur. Ee, karavanla gelirsek, araçla gelirsek. Otoparkın araçlar için yirmi T L bir ücreti var. Karavan, otobüs tarzı için yetmiş T L. Karavanla konaklayabiliyorsunuz. Ee, günlük yetmiş alıyorlar karavanla konaklamaya. Günlük fiyatlar bunlar zaten. Ski pasları hemen telesiyejin yanında gişe var. Gişeden alabiliyoruz. Ee, onlu pas üç yüz T L. Günlük sınırsız üç yüz T L. iki günlük limitsiz var. beş yüz elli T L. elli lira kar ediyorsunuz. Ee, dört günlük sınırsız var. Onun fiyatı da bin lira. bin iki yüz yapıyor. Normal gün gün alırsanız. Ee, bu şekilde gün, dört gün kalsanız sınırsız. Onda da iki yüz lira kar elde edersiniz. Biz e, iki tane onlu kart aldık. Ben Alp'e öğrettiğim için hani iki gündür onluyla idare ediyorum. Zirveye çıkıyorum. Altta çok kaymadık. Utku, çıkıyor musun?
Valla bir tur kayayım geleyim.
Tamam, dikkat et. Alp arabada. Burada e, çok fazla kuyruk olmuyor bakın. Şimdi yukarıda T-bar var. T-bar'ın hemen yanında telesiyej yazan yer ve hemen bir altında telesiyej yazan yerde bir nokta daha var. Şimdi bu taraf çok yoğun olmadığı için bugün çalıştırmamışlar. E, cumartesi pazar açıyorlar o tarafı da.
Benim kayakları al.
E, onun dışında burada bir kalabalık olduğu zaman hemen diğer alt tesise iniyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Sıra bekleme burada olmuyor. Utku.
Arkadaşlar dışarıda gördüklerinizin dışında aracın içerisinde ne durumdayız? Ee, rüzgar hep bu taraftan geldi. Aracı o şekilde koyduk ki rahatsız olmayalım diye. Ama çok aşırı rüzgar yoktu şansımıza. Lakin e, depolar dondu. Buna nasıl bir çözüm buldum? Onu göstereyim ben size. Sonuçta bulaşıklarımızı yıkamamız lazım. Şimdi bakın şu beşlik boş şişeler var. Alt taraf gider donunca lavabonun hemen şu her yer pis tabi bu arada, kusura bakmayın. Lavabonun bu alt tarafındaki gider borusunu buradan çıkardık. Şişenin içine koydum. Burayı bu şekilde çözdük. Ee, onun dışında nereler dondu? Burayı açtım ben. Şimdi şu kısım. Bakın alt taraf buz. Zeminden kaynaklı. Bakın buralar buz. Buraya bir derece koydum. Şu an üç derece burası. Yani şu alan üç derece. Arabanın içerisi daha sıcak. Bu kısım dondu. Ee, bundan ötürü bu pompanın yerini zannedersem değiştireceğim. Tam soğuk yere koymuşuz. Ee, arabanın içerisindeki sıcaklığımız görebiliyorsanız genelde on sekiz derecelerde kalıyor. Burayı açtım ki ben hani arabanın içerisindeki sıcaklıktan dolayı burası çözülürse diye düşündüm. Ee, onun dışında her şey gayet güzel. Çocuklar eğlendi. Ee, Alp bugün çok yoruldu ve bugün çok yukarıda rüzgarda kaldık biz. Alp'in elleri dondu. Alp bir anlat yukarıyı bakayım bir. Gözler morarmış.
Alpciğim. Arkadaşlar gece camlarımıza içinde izolasyon malzemesi olan bir kumaşımız var. Bunu koyuyoruz. Şimdi bak camın haline. Görüyor musunuz? Camlarımız bu şekilde donmuş. Burayı böyle kapatıyoruz ki soğuktan etkilenmeyelim. Şimdi dışarının sıcaklığını arabanın teybinden alıyorum ben. Bakalım. Eksi on derece, saat sekize geliyor. İlerleyen saatlerde on üç kadar göreceğiz. Şimdi bir de derecemize bakalım. Bakın. Arabanın içi de yirmi derecede. Çocuklar güzel takılıyorlar burada. Şu yukarıdan soğuk geliyordu. Yatma yerine sunroof'u ben bu sene açtım. Geçen sene daha sıcaktı burası. Buraya sunroof açınca orası da buz tutuyor. Şimdi başka bir şey daha göstereceğim size. Işığımızı açalım. Bakın bin sekiz yüz doksan altı metre yükseklikteyiz. İçerisi yirmi beş derece olarak. Tekrar bakalım. yirmi beş derece olarak ölçüyor. bin sekiz yüz doksan, bin dokuz yüz metre yükseklikteyiz şu an. Webasto'da da herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada ben çocuklar için de bugün çorba yaptım. Akşam çorba içeceğiz. Lavabo giderimizi de burada doldukça boşaltıyoruz. Banyo kapısını kapattım. Tuvalet kapısını kapalı tutuyorum. Onun dışında yukarı kısım. Bunun üstüne de buradan da soğuk gelmemesi için yorganı iki kat yapıp, e, bunun üstüne koydum. Buradan herhangi bir soğuk gelmiyor. Buraları bu şekilde kapattım. Ön camlar bakın izolasyon malzemesiyle ki Buralarda buz tutmuş vaziyette zaten her yer. Ama şu an oradan bize bir soğuk gelmiyor. Bu perde kumaşımız bizim çift katlı. Isı geçirmeyen. Tabii ne kadar da olsa aralardan gelir. Onun için araya izolasyon malzemesi de koyduk. Şu an için içerideki durumumuz iyi. Çocukların üzerinde bir kat pijama var. Utku içlikle duruyor.
Ne?
Keyfin nasıl, iyi mi arabanın içi?
Vallahi iyi ya, oturuyoruz işte.
Yarın son günümüz.
Evet.
Kayak yapacağız. Öğleden sonra gideceğiz. Alp'in bugün elleri dondu, elleri. Parmak uçların nasıl oldu Alp? Kıpkırmızı değil mi? Acıdı mı ellerin? Evet, çok soğuk, çok rüzgar vardı. İki tur inebildik yukarıdan. Bugün Alp'le. Çok üşüdü, elleri çok üşüdü. Yarın e, devam edeceğiz. Yarın hava güneşli. Yarın hatta güzel videolar çekip ekleyeceğim devamını.
Bugün buradaki dördüncü günümüz. Ee, çarşamba, iki gündür hava biraz rüzgarlıydı. Kayak yaptık. Ama e, bugün çok güzel, güneşli. Bugün ayrılacağız artık buradan. Şimdi burada hava güzel olduğu zaman Denizli'nin en sevdiğim özelliklerinden birisi, araçları koyduğumuz yerde hemen masayı sandalyeyi koyuyoruz. Kayağımızı yaptıktan sonra dağdan iner inmez kayakla masanın yanına geliyorsunuz. Yerleşiyorsunuz. Ee, genel olarak burayı biz çok seviyoruz. Alp bugün çok keyif aldı kayak yaparken. Onun da videolarını şimdi paylaşacağım sizinle. Onu da izleyin. Ee, bayağı eğlendik. Değil mi Alp? Bugünü sevdin mi?
Evet. Dört kere falan kaydık.
Dört kere kaydık bugün. İki defa daha kayacağız.
Bir şey daha bir şey değil.
Sonra da evimize gideceğiz. Evet.
Daha da geldik, dört kere düşmedik. Şurada ayağım takıldı, nasıl düştüysem artık.
Evet. Maşallah diyoruz.
Yerde düştüm.
Alp'e bir maşallah yazıyoruz. Dağda bugün dört kere indik. Hiç düşmeden indik.
Ama dümdüz yerde şurada yere yapıştım.
Orada sadece arabaya yanaşırken yere yapıştık. O zaman yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bu arada e, araç üstündeki çadırın videosunu bekleyenler var biliyorum. E, onu unuttum zannetmeyin. Onları atacağım. Onunla ilgili deneme yapıyoruz. Hatta burada ilk gün araç üstü çadırı da açtım ben. Onunla ilgili de size anlatacağım. Aslında yukarısı dondu. Onunla ilgili bir yenilikler yapmam lazım. Yani yukarıyı net bitirip sizinle paylaşacağım. Yeni videoda görüşürüz. Denizli'ye gelin mutlaka. Burası çok keyifli, güzel bir yer. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Gözlerin ışık saçar etrafa. Sensiz yaşayamam ben bu dünyada. Sen olmadan ben olmam, seni çok seviyorum. Sen nereye ben oraya, çok seviyorum. Gitarda Utku Cengiz, sözü yazan Alp Cengiz. Bu şarkıyı sana yazdık, seni seviyoruz anneciğim.